Mahremiyetimiz kayboldu. Sosyal medya bizi mahvetti. Herkeste bir meşhur olmak, bir şöhret sahibi olmak sevdası başladı. Sosyal medya üzerinden kolay para kazanma derdi başladı. Başı kapalı abla, Müslüman bir erkek video çekiyor hanımıyla, bunu yayınlıyor. Sen hanımını kıskanmıyor musun? Artık öyle bir hal aldı ki evinin içini çekip yayınlıyor adam. Bu mahremiyete ne oldu bizim? Evlerimiz gizli değil miydi bizim? Kalın perdeleri niye kullanıyoruz biz? Evin içi görünmesin diye. E şimdi adam kalın perdeyi kapatıyor, karısını pijamayla evde çekiyor ve yayınlıyor. Ve bu kadının başında pijamasının üstünde de başörtüsü var. Daha kötüsünü söyleyeyim. Bunu artık imamlar, cami imamlarının eşleriyle birlikte yapıyorlar. Ya artık geçtim, çarşaflı ablalar defile yapıyorlar. Bayramlık kombinim, seyranlık kombinim, makyaj malzemesi tanıtan tesettürlü abla tanıyoruz, gördük. Başörtülü kız düğün kına gecesi yapıyor, şampanya patlatıyor. Başı kapalı gelinler çıplak dansçı çıkartıyor düğünde. Arkasında dans grubu bulmuşlar, gelin de dans ediyor. Yüzlerce erkeğin önünde bir de çıplak dansçılar kiralamışlar parayla. Sorsan Müslüman bir aile. Müslümanlar kendinize gelin artık. Efendimiz Aleyhisselam buyurmuş ki cennetin 8 kapısında bir yazı yazıyor. Deyuslar cennete giremez. Sahabi şaşırıyor. Ya Resulallah, deyus ne demek? Deyus ne demek? Kendi mahreminde olan bir kadının annesi olur, ablası olur, eşi olur, kızı olur. Yani mahremiyle alakadar olmak zorunda olduğu bir kadının yaptığı fuhşiyata, gayri ahlaki hareketlere göz yuman, normal karşılayan adama denir deyyuz diye. Ben söylemedim. Peygamber söyledi aleyhissalatü vesselam.